Oy! O nerede vurdu lan? Oha! Oha! Yemin ederim bota hile yüklemişler ya.
Aldık mı bütün çatıları? Oha oha, orta çatıyı aldılar.
Adamlar yanımıza aldı.
Adamlar indi lan.
Ortadalar abi. İki kişi.
Lan çık lan.
Oo, dikkat edin.
Aa, biri AFK.
Harbi mi?
Tamam.
Aynen dışarıda.
La gir. 2 saatte giriyor be.
Aa, canlandı. Canlandı abi.
Mermi yiyince canı yerine geldi. Abi biri merdivenden aşağı indi.
Aşağıdan geliyor.
Gelirse ölür içeri. İçeri giremez.
Vurdum birini. Lan.
Yan eve girdiler abi.
Biri öldü.
Okey.
Altta biri daha var.
Ay yanda ses var. Yanda. Yanda adam.
Yan ev abi. İki tane ses var, ayak sesi.
Evet yanda.
Minimum.
Evet.
Dışarı çıkalım beyler.
Abi.
Silah mı yok?
Abi bence ilk olduğumuz evi savunalım.
Bende var.
Çünkü sağda solda var, arada kalabiliriz.
Şu evi hepimiz basarsak alırız ya.
Sol var mı sol?
Yelek yok ki. Ama girelim. Gireceksen girelim abi.
Girelim mi abi?
Gir. Oy sıkıyor bana. Gir gir gir.
Girelim abi.
Let's go, let's go.
Let's go.
Let's go.
Ses var.
İkinci kat.
Ben ortadan çıkıyorum abi.
Ortada ben de yanındayım.
Aa sol var sol.
Tamam.
Aa sağ tarafım var. Sağda ses. Burada.
Geldim.
Aa.
Selamun aleyküm.
Aldım.
Çok güzel. Solda varmış lan. Az daha gidiyordu.
İki mi? İki vardı değil mi?
Burada başka kalmadı galiba.
Ben iki tane ses duydum.
2 2 2 2.
Az daha paket ediyordu bize adam.
Öbürleri ofiste herhalde.
DP alacak mısın abi? DP bıraktım.
Yo yo yo. Oha sıkıyor. Çüş lan.
Oo.
Oha.
O bir
Cana bak.
Abi arkaya bir takım daha inmiş.
tane tek attı yani o.
O tehlikeli atıyor, ben size söyleyeyim.
Aynen cana bak. Sana da attı mı? Direkt head gitti abi. 2 tane kurşun.
Ben şeydeydim.
Abi diğer C'yi lootlamadık. O C'ye bakalım mı?
Tamam.
Hangisi? O ben lootladım orayı.
Benim kaskım yok.
İlk orta mı?
Bunu.
Ortayı biz aldık. İlhan abi de onu aldı.
Hayır orta değil. En arka.
En son en son en son. Ama içeri girmedim. Bir üst kattan aşağı atladım, ondan sonra olur.
He. Yok be. Bir bakayım abi, kaskım yok.
Okey. Tamam.
Oha direkt de kask.
Biz buraya bakalım o zaman buraya.
Ben tamam mı abi?
Dur abi.
Oha abi bu ne?
Abi var. Boşuna var değil mi? Geliyorum.
Abi sıkıntı.
Oha!
Oha!
Oha.
Ya.
O nasıl oldu lan?
Şaka mısın sen ya?
Ya abi. Bıktık sizden, yemin ederim bıktık sizden be.
Şerefsiz hileciler.
Bayrağını gördün mü?
Gördüm abi, Arap.
Belasını versin bunların ya.
Küfür etme.
Yok küfür etme be abi.
<laughs>
<laughs> Abi hep de Enes'i oldu ya valla.
Ama belasını versin o kesin, oraya
Bugün
Ya nereden buldu beni ya?
katılıyorum abi.
Ta nereden 586.777 metreden vurdu adam ya.
Sıkıntıydı adam, belliydi abi. Vuruşundan belli zaten.
Allah'ın cezası. Puh!
Katakulle. Bak kaçıyor kaçıyor arkada. Ba!
bak bak nasıl vuruyor.
Oha oha oha.
Yuh.
Eğim var abi adamda. Eğim de var, izleme de var.
Gel lan. Erkeksen buraya gel lan. Zaten erkek değil. Erkeksen gel yanımıza lan.
Bence bunda uçak savar hilesi var abi.
Abi gelsin. Gelsin abi gelsin, sıkıntı yok.
Aa, sağdaki takım geldi. Sağdaki takım geldi. Ses duydum. Girdi eve girdi. Eve girdi abi. Geliyor merdivende şurada.
Öbürü de bize sıkıyor.
Çıkacak şimdi. Dışarıda da biri var. Girdi.
Aa,
Camdan girdi.
Geliyor geliyor.
yakında ses var. Ses var yakında.
Geliyor, merdivenden geliyor. İlhan abi yanımız var.
Tamam, sıkıntı yok.
Oynarsa vuracağım.
Geldi hileci geldi. Hileci geldi, hileci geldi.
Can basıyorum. Canını fullemem lazım.
Diğer takım da geldi abi. Beni sal abi istersen.
Abi hileci mi yeneceğim?
Merdivende.
Geldi geldi geldi. Hileci geldi.
Geldi abi önümüzde.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben blok atacağım abi. Blok attım. Blok attım.
Oy, o nerede vurdu lan?
Mermisi bitti. Mermisi bitti galiba.
La ben nerede yedim?
Mermisi bitti burada. Oo. Burada.
Ben nereden yedim
Ya
Ya var ya böyle bir şey yok.
lan?
Direkt uçarak böyle bir şey yok abi.
Kolsuzsunuz. Hepiniz kolsuzsunuz lan siz var ya. Hepiniz kolsuzsunuz lan. İsmini söyleyeceğim. Bu bayrak tarafı hep kolsuz. Yemin ediyorum kolsuz ya. Erkek gibi oynayın şu oyunu lan. Karı gibi oynamayın. Zaten gerçek oynasanız bot gibi oynuyorsunuz zaten abi.
botlara hakaret ama ya.
Her şeyde bir fesatlık var abi bu taraflarda ya. Felaket hileci bu bayağı bir kill alacak gibime geliyor.
Yani çok
Yoruma yazın arkadaşlar. Kaç kill alır bu adam? Ben söylüyorum. Ben diyorum ki bu rahat 24 kill alır.
25.
25. Siz ne diyorsunuz abi? Onlar içeri çaya gitti. Tamam, sıkıntı yok. Ne yapıyorsun o?
Bende de yok. Bizim içeriler aynı.
Hızlı koşma mı açtı bu? Bak bir şeyler açıyor şu an. Vallahi bir şey yapıyor. Tamam, hızlı hızlı koşma açtı herhalde.
Speed de var galiba.
Speed açtı daha demin. Bak şimdi geri açacak, dışarı çıksın. Ya da ping de olabilir orada, bilmiyorum.
Abi hesap yeni galiba bu hesap değil mi?
Bakayım be. Büyük ihtimal yenidir abicim ya. Benim kıyafeti de almış. Bak baba, speed'i açtı daha demin. Oğlum açıp kapatıyorsun, ne yapıyorsun sen be? Bot ya. Dur bakalım ne yapacak. Ha, fişek atmak için gelmiş. Ha, bir o eksikti. Ha, elinde otomatik AWM var lan. PUBG Mobile'ın son durumu arkadaşlar. İzleteceğim size, göstereceğim. Duvar hilesi, ayak ses kaldırma, mermi hilesi, silah tepme hilesi, röntgen kesim var. Ama hiç kimse ölmedi. Farkına vardınız mı? Sabahtan beri 34'te duruyor. Aksiyona gidiyor, hadi bakalım. Hadi hileci göster kendini. Bu bot ne yapıyor abi ya? İyi hileci dedim de tam tersi.
Arkaya kal.
Halen kimse ölmedi. Farkına vardınız mı? Halen 34. 10 dakikadır 34 kişi var. Pusacağım deme. Pusacağım deme sakın. Bu hileyle.
Desenli arabalar vardı gittiği yerde ama adamlar var bence o yerde.
Bu ne? Köprüde birilerini mi gördü bu? Lan oğlum sen ne yapıyorsun ya? Yemin ederim bot. Bot. Zaten bot olmazsa hile açmaz ki. Köprüde birileri var. Gördü. Şerefsiz.
Bir şey diyeyim mi? İnanmayacaksın. Ben hayatımda böyle kafa kırıklığı görmedim. %70.
%70 maşallah. Sağlam hile var.
11 nokta KD'si var adamın.
Sağlam hile.
Bitirdi.
As yeni hesap.
Evet. Adam öpüyor baba. Öpüyor. Tüm haritayı öpecek şimdi. Bekle gör. Bunlar da burada belki öldürürüm diye durdular ama bunlar da öptü maalesef. 8 kili var şu an. Halen 31 kişi var.
Ulan ben de öyle hile olacak var ya.
Yemin ediyorum var ya. Düşünsene tüm takımda hile var. Öf.
Oo 100 kill'den bir kill salmayız ki kimseye, öyle diyeyim.
<laughs>
<laughs> O 75 kill vardı ya rekor.
Herkes haritanın bir yerine atlayın. Aynen.
Öyle bir şey kalmaz işte.
Onu da geçeriz. Araba var. Tamam. Fight fight. Aynen. Aa, araba gidiyor. Bak bak bak. Nerede olduğunu nasıl görüyor? Lan oğlum ne loot manyağı çıktın lan. Ne lootladı yemin ediyorum. Aa bu çok kolsuz be. Aa o değilmiş. Almadı. Bu Aşraf'ta da bir şey var ha. Fatih mi Aşraf mı neyse artık. Lan halen lootlamaya gidiyor. Yemin ediyorum döveceğim seni. Yemin ediyorum döveceğim. Yemin ediyorum döveceğim. Bu ne ya? Halen loot, halen loot ya. Lan elinde iki tane otomatik AWM var. Halen lootlanıyorsun. Halen bir şey yapmaya çalışıyorsun be. Git yaklaş yaklaş. Ötlek ötlek oynama. Öbür eve mi gitti onlar? Aynen öbür eve gitmiş. Baksana gözü orada. Şuna bak ya. Allah belanı vermesin. Direkt biliyor nerede olduğunu. Düşürdü. VIP başkan gitti. Bas bas. Hilem var bas. Daha halen arkadan şey yapacak. <laughs> Yemin ederim kolsuz. Orada da birileri var o zaman. Kime sıktı orada lan? Hadi baba. Hadi izliyoruz. Abi ben bunun kadar kolsuz bir hileci görmedim yemin ediyorum bak. Kolsuz değil mi arkadaşlar bu ya? Resmen kolsuz. Aha. Aha. Speed'i gördünüz mü abi?
Abi bu adam her şey var ya.
Her şey var. Daha demin araba dururken Speed'i açtı orada.
Abi bir tek şey değil herhalde. Kolsuz hile değil. Her şeyi full de.
Ha işte abi. Hilesine güveniyor. Yoksa gitmez abi.
Normalde haritayı temizlemesi lazım abi. Bu bayağı bir kolsuz yani.
Rahatlıkla abi. Lan madem açıp kapatacağına açık dursun hepsi. Bas baba her tarafa. Şöyle bir zevkle izleyelim seni.
Hakkını ver ya.
Vallahi hakkını ver. Aa, burada biri var. Burada biri. Bak arabada oldu mu vuramıyorlar abicim.
Lan senin hilene de sana da be. Arabada oldun mu kesinlikle abicim bak. İmkansız.
Aynen abi, arabada vuramıyorlar.
Düz gidiyorsa vuruyor da
Ama arabanın gidişine bağlı.
Ama şöyle bir hile de var abi.
açısına bağlı aynen.
Mesela hileyi arabaya göre ayarlıyorlar. Sadece arabayı tarıyor.
Al işte.
Onlar bitti ya.
Ha Magic mi?
Bitmedi mi?
Magic diyorsun sen.
Geçen gün aynı denk geldi bize ya Kerim'in yayınında.
<unintelligible>
Oğlum ben bayağıdır görmüyorum. 6. sezonda falan vardı.
Ya ne kolsuz adam çıktı yemin ediyorum be. Beğeni butonları unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şurayı bir 8000 beğeni yapalım. Emek karşılığı sizden sadece bir beğeni istiyoruz. Yapıştırın baba, hadi sizdeyiz. Ya ne ötleksin. Yemin ederim ne ötlek bir hilecisin. Abi hayatımda ilk sefer yani sinirle hileci izliyorum abi. Oynayamıyor diye.
Bari açtıysan hakkını ver ya. Ne bileyim.
Bize geldi mi bak nasıl indirdi orada. Ondan sonra bayağı bir tosladı abi. Ha, arabada benzin bitti. Aldı. Aldı. İkisini bitirdi. Ya da birini bitirdi. Biri daha halen orada. Bak bak bak. Allah belanı. Neyse öldürdü de Arap abi. Sıkıntı yok.
Abi hile işte birinin yüzünden böyle virüs gibi dağılıyor. O diyor o açtı ben de açarım.
<laughs> Aynen ha, şimdi o da açar abi. Zaten şu arka taraftan bir araba geçiyordu. Bakalım onu da alacak mı? Turbosu var da açmıyor var ya. Speed'i var. Bot hileci yemin ederim. Bot bot. Botun botu. Resmen şu an oyunda ne yapmışlar biliyor musun abi? Bota hile vermişler. Hile yüklemişler ya.
Aynen abi aynen vallahi.
Vallahi billahi.
Bu bir tek açıktaki adamları arıyor abi. Onları taramak böyle uzaktan 300 metreden.
Aynen aynen. Şuna bak ya.
Hiç yakın fight'a girmiyor abi bak dikkat ediyorsan.
Aynen. Çok dikkat ettim ona abi. Çok fark belli. O kadar bot ki halen duvara vuruyor adam arkasında olduğu halde.
Hep uzak. Bunlar yakında çok hileleri işlemiyor gibi abi.
Sabır. Aynen. Yakına geldi mi zaten abi Nanay hiçbir şey yapamıyor.
Baksana abi.
Şu Ice Fah mı ne, o da bayağı indirdi abi. Öldürürse o öldürür bunu. Ha bak yine indirdi. Bu takım abi, Arap takımı var karşımızda. Bunun karşısında daha doğrusu. Bak yine indirdi. Ama head atmıyor, sağlam herhalde ya, iyi oynuyor. Bak araba gidiyor, şimdi sıkmaya başlar. Arabaya işlemiyor işte abi. İki kişi varmış. Okey. O adam değil. Halen burada birileri var. Alan geliyor. Alan çok pis vuracak, aynen kaçıyor. 13 kill. Birileri demiş de 13-15 kill'le bitirir bu diye. Bot. Halen arkasında. Yemin ederim bota hile yüklemişler ya. Ölüyor bu, ölüyor. Turboya basacak bak. Ne yaptı lan? Bak. Gördün mü abi? Speed. Oha! <laughs> Allah'ın botu. Allah'ın botu. Herkes güler yüz atsın abi şu an çete var ya. Abi yok böyle bir şey. Arabanı atladı öldü ya. Geri zekalı. Yok böyle bir şey ya.
Abi ya böyle bir şey yok. Ben çıktım izlemeyeceğiz diye.
Abi bak ekran izle şu an abi. Speed'i açtı. Mal atladı arabadan speed'i açtıktan sonra ya.
Ya işte.
Şu an bakıyoruz abi.
Ya yok öyle bot yemin ediyorum ya.
Böyle bir şey yok abi.
Herkes
<laughs>
Beyin nerede abi?
chat'e ha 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 yazsın yemin ediyorum. Oh. Ya yok böyle botluk yemin ediyorum ya. Beklemiyordum bunu. Değil mi? Rahatlıkla temizler diyordum ama Allah'ın belası. Çıktım abicim ya. Çıktım hadi çıkalım.